Yönetime söyleyecek bir sözü olduğunu tahmin etmemek mümkün değil.
Evet. Yani Balıkesir yönetimi.
Orada cevap verebilmek için basına karşı ben de cevap verebilmem için orada hazır olurdum. Siz geliyorsunuz, izin istiyorsunuz, ben basın açıklaması yapacağım. Basın hazır. Bu dayatma değil mi? Yani resmen dayatma. Ben izin vermeyin dedim arkadaşlarıma. Hüseyin Saymanımız, Hüseyin Can benim adıma temsil, yani yetkilisin, tüm yetkilerimi kullanabilirsin. İzin vermeyin dedim. Merkez İlçe Başkanımız izin vermiş. Kendisini aradım. Bakın ben her şeyi doğru, yani gerçekleri anlatıyorum. Kendisini aradım. Başkanım dedim, izin veremezsiniz. O da il başkanı olarak ben vermiyorum, siz de izin veremezsiniz.
İl başkanı olarak ben vermiyorum dedim.
Yani verdiğini söyledi. Orada da açıklama yapmasını istedim dedi. Lütfen dedim, ben izin vermiyorum, siz de veremezsiniz. Şimdi Ramazan ayı 5000 tane üyemiz var bizim. 5000 üyeden, 5000'den de fazla. Şimdi kalkıp ben tüm üyelerim herkes gelirse, basını da getirse, ben basın açıklaması yapacağım derse bunun önüne geçmek mümkün değil. Her şeyin bir usulü, her şeyin bir etik yolu vardır. Yalnız basından ve televizyondan seyrederseniz il kadın kolları mı oradaydı acaba? Eski il başkanlarımız, eski ilçe başkanlarımız, onlar yani onların bilgisine, il başkanının haberi olmuyor.
Tabii birçok kişi vardı.
Basın açıklaması yapılacak, geliniyor. O arkadaşların nereden haberi oldu acaba?
Artık o bir muhalif grup gibi oluşmuş orada.
Yani bu kadar dayatma, tabii ama muhalif grup da yani görevde olan ve bizlerin de seçimle gelen bir il yönetim kurulu var orada.
Evet.
Bu nedenle böyle bir gelişmeyi, dayatmayı kabul etmemiz mümkün değildi.
Yani neden görevden alındığımızı bilmiyoruz şeklinde orada bir açıklama da var.
Açıkladım, buyurun açıkladım.
Evet.
Bunları daha detaylı delege seçimlerinden sonra da açıklayacağım. Yani gerekirse açıklayacağım. Partimi ben sürekli basında benim hedefim iktidarı yıkmak. Benim hedefim seçim kazanmak. Benim hedefim şu andaki muhalefet diyelim. Onlarla değil, onlarla beraber bu iktidara gitmek. Şu anda aramızda demokrasi gereği bazı yani tartışma da değil, görüş ayrılığımız olabilir.
Evet. Peki
Görüş ayrılığı, ben hiçbirinde tartışmadım. Görüş ayrılığımız olabilir ama ben onlarla beraber iktidara gideceğim. Ben onlarla beraber Büyükşehir Belediyesi'ni kazanacağım. Ben onlarla beraber başarıya gideceğim. Ama bunlarla beraber hep biz demek, biz diyerek geldik biz. Ben onları dışlayarak mümkün değil bir zaferi elde etmem. Ama onlarla beraber olacağız.
görüş ayrılığı var diyorsunuz, dışlama yok diyorsunuz.
Olacak tabii. Kesinlikle.
Orada bir kısa bir şeyde gelişen olayda gazetecilerin de yukarıya çıkarılmadığını duyduk biz. Orada öyle bir şey var mı?
Şimdi orada yanlış bir anlaşılma olmuş. Şimdi aşağıda izin verilmeyince eski İl Kadın Kolları Başkanı aşağıda basın açıklaması yapmış.
Tamam.
Olay bitti diye düşünüldüğü sırada basında il başkanlığı odasına girince Arkadaşlar yanlış, yani gazetecilerle beraber başkalarının da il yönetimine, çünkü fevri davranışlar da olmuş o arada. Nasıl izin vermezsiniz diye bazı üyelerimiz de olayı bilmedikleri için sorun yaratmaya kalkmışlar. Onun getirdiği tedirginlikte gazeteciler gelince gazetecilerle beraber herkesin geldiğini düşündüğü için, yani İl Kadın Kolları eski başkanı, diğer grup da geliyor. Daha ne oldu, basın açıklaması bitti. Ne oluyor diye yönetim kurulu, kadın kollarından sorumlu yönetim kurulu arkadaşım sorduğunda basın bunu yanlış anlıyor. Yani gelmeyin der gibi. Yani kendisi de özür diliyor. Ben de özür dilerim. O basın ne demek basın? Başımızın tacı. Hem bizi eleştirecek hem bizi takdir edecek.
Evet.
Basın bizi, basından başkası bizi tanıtması mümkün değil.
Tabii tabii. Yukarıya da çıkar. Sizin odanıza da çıkar.
Tabii çıkabilir.
O onun hakkıdır ve evet.
Gayet doğal. Ama benim yetki verdim Sayman Başkan Yardımcımız Hüseyin Can tekrar arkadaşlarla görüşüyor. Benim odama alıyor. Durumu anlatıyor. Yani kovma, girememe diye bir şey yok. Basın tekrar kabul ediliyor. Benim il başkanlığı odama davet ediliyorlar. Kendilerine durum açıklanıyor. Kesinlikle kovma veya tepki gösterme şeklinde değil.
Evet.
O anda bir olağanüstü bir mümkün değil.
Zaten öyle bir şeyin öyle bir şey olması da çok yanlış olurdu zaten.
Mümkün değil. O bizim yönetim kurulu arkadaşımız da mümkün değil.
Evet.
O niyette, o tavırla, o amaçla kesinlikle hareket etmiş değil. Ben öğleden sonra geldiğimde durumu anlattı. Başkanım yanlış anlaşıldım ben dedi. Büyük ihtimalle yarın aleyhime bazı yazılar yazılacak dedi. Ben kesinlikle basına da karşı değilim. Onları kovmuş da değilim. Şimdi biraz Ramazan Bey ya orada biraz stres de yaşanmış. Yani tansiyon da yükselmiş. O yönetim kurulu üyeme hakaret de edilmiş. Şimdi öyle bir ortamda bazı hatalar olabiliyor. Ben yanlış anlamalar olabiliyor.
Evet. Yanlış anlamalar olabiliyor. Evet.
Yanlış sözler çıkabiliyor belki. Herhangi bir yanlış söz çıktıysa ben arkadaşım adına da özür diliyorum.
Tabii.
Hiçbir zaman için öyle bir amacı ve niyeti olamaz.
Yani siz yukarıya basın mensubu olarak çıkamazsınız, edemezsiniz sözü çıktıysa o yanlış.
Öyle bir söz söylenmemiş.
Öyle bir sözün söylenmesi olduysa bile özür dileriz diyorsunuz.
Yanlış tabii. Öyle bir söz çıktıysa kesinlikle yanlış. Özür dileriz tabii. Tabii.
Yani hani o günkü açıklamada biz haberlerimizde de yer verdik. Tabii ki mutlaka yapılan her basın açıklamasını biz haberlerimizde, televizyonunda yer alıyor.
Tabii.
Neden görevden alındığımızı bilmiyoruz sözü vardı orada.
Sadece söyledim.
Evet, şimdi de siz onu açıkladınız.
Buyurun. Daha da açıklanacak başka şeyler var.
Yani
Açıklamaya gerek yok. İki olayı anlattım size yani. İki olayda bir defterin teslimi. Bizim genel merkezden uyumlu çalışamıyoruz. Bir şu olay, bir de bize güvensizlikleri var. Yani il başkanına güvenmeyen bir il kadın kolları başkanıyla il yönetiminin huzur içinde çalışması düşünülemez zaten.
Ama sonunda da şunu söylüyorsunuz. Onlar bizim partilimizdir.
Kesinlikle. Ben uyumlu çalışmak istiyorum.
Bizim onlarla şu anda görüş ayrılığımız var diyorsunuz.
Görüş ayrılığımız var. Tabii onlarla birlikte yani.
Yani siyasi anlamda bir görüş ayrılığı değil tabii.
Değil, değil tabii.
Onu mu kastediyorsun?
Çalışma yöntemleri o itibariyle. Yani biz arkadaşlarımızın seçimde çalışmadığını söylemiyoruz.
Evet.
Ama aynı kadın kolları merkez ilçe kadın kollarını daha önce görevden aldığını da unutmasın. O görevden aldığı kadın kollarının da seçimlerde en fazla çalışan ekip olduğunu da unutmasın. Onların yaptığı yani bu eylemler merkez içinde daha önce merkez ilçe kadın kollarının görevden alınması, onun yerine atama. Bütün bunlar asıl kaynaklar, en büyük nedenler uyumsuzluğumuz bu. Yani biz başarıya ulaşacaksak mutlaka değişik düşüncedeki arkadaşlarla da gitmek zorundayız ama yönetim olarak da aynı düşüncede olduğumuz arkadaşlarla birlikte çalışma gereği gerekiyor diye düşünüyoruz ve bu şekilde de o yapıyı oluşturmaya çalışıyoruz.
Yönetim anındaki uygulamalarla ilgili görüş ayrılıklarımız var diyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Yani bu iki olayın da özetini bu şekilde yapıyor.
Tabii.
Peki bu iki konuyla ilgili de eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, ben sadece şunu ilave edeyim. Biz gerçekten saygılıyız diğerleri. Bakın biz daha ilçe başkanımızı belirlemedik. Nisan'da seçimler var. Dedik ki bir delege işleri bitsin, delege seçimleri bitsin. Delegenin de görüş ve düşüncesi doğrultusunda ilçe başkanımızı belirleyelim.
Ve dolayısıyla yeni Kadın Kolları Başkanlığı, İl Kadın Kolları Başkanlığı da belirlendi değil mi? O şeyden sonra.
Belirlendi. Tabii, tabii. Bu aşamada zaten bakın bunların hiçbir sorunu kalmayacak. Partiye demokrasi gelecek. Ne zaman biliyor musunuz? İlçe başkanı belirlenecek, ilçe seçimleri olacak. İlçe yönetim oluştuktan sonra seçimle ilçe kadın kolları, ilçe gençlik kolları oluşturulacak. Bugüne kadar 83 tarihinden veya 2003 tarihinde, tam bilemiyorum, 2003 tarihinden itibaren herhalde. Tam tarihini hatırlamıyorum. Kadın kolları seçimi yapılmadı. İlçe gençlik kolları seçimi yapılmadı.
Hep atandı.
Hep atandı. Hep atandı. Nasıl atandı? Benim seninle aram ya, hadi seni atadım ben. Olmaz böyle arkadaş. Çalışanı bir tarafa bırak. Çalışmayan yönetici olsun. Bundan sonra hepsi seçimle gelecek. Hiç kimse de nasıl bana il başkanı olduysam seçimle gelsem kimse bir şey demiyorsa, takdir ediyorsa, bundan sonra da ilçe kadın kolları da
Ama tabii bu aşamada genel merkezlere de eleştiriler mutlaka geliyor. İşte daha önceden seçimle gelmiş yönetimlerde genel merkezler tarafından görevden alındığı yaşandı yani.
kim görevden alındıysa, parti suçu işlemediği, yüz kızartıcı suç işlemediği zaman görevden alınma kesinlikle yanlıştır.
Evet. Evet. Karşıyız diyorsunuz. Daha önceki yapılanlara da karşıyız diyorsunuz.
Kesinlikle karşıyım. Aynı düşüncede olurum, olmam o görevden alınan yönetimle. Kesinlikle görevden almalara karşıyım.
Kim görevden alındıysa karşıyım diyorsun.
Kim görevden, seçimle gelinmiş, kim görevden alındıysa karşı.
Peki
Ama atamayla gelindiyse karşı değilim. Niçin? Atamayla gelmiş.
o atamış zaten, alabilir de.
O atamış onunla birlikte çalışmak için. Ben de birlikte, bakın görevden almadım kadın kollarını. Önerdim.
Evet.
Genel merkeze benim hayatta hiç sevmediğim şey görevden almak.
Sizin öyle bir görevden alma şeyiniz de var mı?
Yok, var tabii.
Alabilir mi? Ha, var ama ben öneriyorum diyorsun.
Yetkim var. Yetkim var.
Peki.
Bana genel merkez dedi görevden alın başkanım dedi. Ben görevden almam dedim. Ben uyumlu çalışamıyorum.
Öneririm dedim.
Görevden alınmasını öneriyorum dedim.
Peki. Bir reklam arası daha verelim. Bundan sonrasıyla ilgili yapılacak çalışmalarla ilgili zannediyorum açıklamalarınız da olacak. Onları konuşacağız. Yine bir kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz.